doksan üç numara Barış Gör. Teknik direktörümüz Tahsin Dağ. Teşekkürler Büyük Büyük
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Ben Yunuseli'den geliyorum. Ee, <clears throat> Bursa sporumuza destek veriyorum. <clears throat> İlk yarı bitti. sıfır sıfır bittiği için e, biraz üzüldüm.
Evet.
Ee, ilk yarıda, e, ikinci yarıda e, inşallah yeneriz.
Şimdi inşallah bu maçı kazanırız. Ya sıfır sıfır durum olabilir ama e, yine de güçlü olduğumuz için e, kalbimizde yeşil beyaz olduğu için hep güveniyoruz takımımıza. E, rakip takımına başarılar dileriz. Destekledik. Bugün inşallah yeneriz. Heyecanlarım abi işte çok güzel bugün. Bizim için her şeyden önemlidir. Ben Emek'ten geliyorum abi işte. Emek'ten geliyorum.
Ee, ilk defa maça geldim. Çok mutluyum. Ee, doksan dakika takımımızı destekleyecek, destekleyeceğiz. Başkanımız Erkan Aydın'a çok teşekkür ederiz. Heyecan var. Ee, ilk defa şey yapacağım için bu atmosfer vesaire çok güzel. Yunuseli Mahallesi'nden geldik. Ee, çok güzel bir maç. Ee, inşallah kazanırız.
Yunuseli Mahallesi'nden geliyorum. Çok heyecanlı bir maç oldu. Ben çok heyecanlandım. Arkadaşlarımızla çok eğlendik. Bursaspor e, e, şey arkadaşlarımıza destek olduk. Eğlendik, şarkılar söyledik, bayraklarımızı salladık. Evet, Bursasporluyum. Sonsuza kadar. Kendisi çok iyi biri. Ee, böyle çok teşekkür ederiz yani kendilerinden. Sağ olsunlar yani hep birlikte burada olduk. Hep birlikte yaptık her şeyi.
Çok güzel stadyum. Ee, buraya yapan kişi çok özel yapmış belli ki. Yani bilmiyorum, çok değişik yani burası.
Ee, hep birlikte Bursaspor'u destekledik. Sonra işte arkadaşlarımızla eğlendik, bayraklarımızı salladık.
Yunuseli Mahallesi'nden geliyorum. İlk önce mesela maça geldiğimizde böyle ilk önce heyecanlanıyorum. Ama şu anlık yani kazan kaybedeceğimizden korkuyorum ama kazanacağıma da güveniyorum. Yani Bursaspor, Bursaspor eminim ki kazanacaktır. Ee, bugün mesela e, nasıl desem tezahüratlar çok fazla yaptı. Kaç kere gol atacaklardı ama bir türlü yapamadık yani atacağız. Ama ikinci yarıda kesinlikle atacağımızı düşünüyorum. Bir veya iki.